Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber.
Bugün sizlerle bir dakika ver. Tabii ki de görmüş olduğunuz bir garip garip abur cuburlar ikinci bölüm çekiyoruz. Bu sefer de May, May Friends Po, May Friends portakallı
Hadi başlayalım o zaman. Portakallı. Prensli May Fresh.
Fresh.
May Fresh portakallı deniyoruz. Benimkisi mandalinalı.
Benimki de mandalina portakal karışık bir şey.
Evet. Ben sonra ben tattırsam biraz.
Ama ağzımı değdirdim ben.
Ben sana tattırmıştım. Ve ağzıma değdirmiştim ben de.
Tamam gel.
Önce Melis'inkisini vereceğim.
Ben Cenk'in tadına baktım, o yüzden gerek yok. Biraz ekşi.
Benim çünkü çok ekşi değil. Benim mandalinalı.
Cenk sade mandalinalı. Benimki portakal mandalina karışık.
Aa, bu çok tatlı.
Doldur bakayım sen bunu.
Gerçekten tatlı.
İç. Azıcık daha doldur kız.
Ya yine iç.
Tadı gelmiyor. Biraz doldursana. Azıcık çok doldur. Evet. Cenk doldurdu.
Melis'inkisi çok ekşi. Bak benimkisi biraz daha tatlı değil mi?
O Cenk biraz daha tatlı. Bu benim kapağım. Arkadaşlar sevgilinizin yanına mı gideceksiniz? Alın bunu.
Ne?
Yapın. Ah mis gibi kokuyor. Kokla.
Ne dedin az önce?
Evet sevgilim de benim yanımda.
Dilimize sıkalım.
Yeni bölüm çıkarttık bu arada.
Garip içecekler ve yiyecekler.
Abur cuburlar.
Yani.
Bakın bu nasıl içiliyor arkadaşlar. Gel. Sen yanlış içiyorsun bakın.
<laughs> Dudağımızı sıkıştıralım sonra.
Dur. Dökeyim mi? Dur arkadaşlar size birkaç tane biraz içirmek istiyorum.
Arkadaşlar siz seyahate giderseniz bu size bayağı bir yeter.
Arkadaşlar size de içiriyorum. Hadi sıkla sıkla gel.
Sıkmıyorum. Tamam.
İçtiniz.
Size için bunu bakkalda bulduk. Fiyatını söyleyelim mi?
Bizim bakkalda ne varsa olur. dört T L. Ya şu ya hep ekşi şey. sekiz T L verdik. Malum.
İki kişi oldunuz.
Zamlı dünya.
Aa!
<laughs> Sana da mı geldi?
Melis. Yapacağım.
Ya ben, ama ben yanlışlıkla yaptım.
Gitme buradan.
Sen olmadan ben baş sen olmasan ben başkasını bulacağım.
Öyle değil o. Ben mesela şarkı öğretiyorum. Şarkıyı yanlış söylüyorum.
Yo öyle şarkı.
<laughs> Siz, siz.
Arkadaşlar biz yanlış biliyoruz herhalde. Herkes böyle. Yerine sıkın.
<laughs>
Aşkım var ya. Ya ben hep telefon.
Mesajlar da gelip gelip duruyor.
Tabii ki de gruptan.
Tatil projesi. Çok güzel ya.
Ağız kokusu bu, ağız kokusu arkadaşlar, bunu alın. İçine ağız kokusu yerleştirir. Sevgiliniz mi gelecek hemen? Çek beni.
Böyle yarısını.
Elini çek be.
Bir dakika bir şey diyeceğim.
Ne açıyormuş?
Versene.
Bamba bamba.
Arkadaşlar bir sonraki videomuzda daha başka bir şey göreceğiz.
Attım.
Kanalımıza like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Arkadaşlar söylemedi, kanalıma like atıp abone ol. Ee, videoma like, videoya like atıp kanalıma abone ol. E, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Ben gidiyorum.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.